Senin ne işin var burada ya? Sen kimin yatağında oturuyorsun ya? Sen nasıl girdin bu eve? Sen kimsin ya? Ne cesaret bu odaya girersin? Anne soktu değil mi seni bu eve? Tabii ya, hizmetçiye bak, utanmazlar.
Bana bak, doğru konuş.
Şuna bak ya, bir de beni azarlıyor. Kızım sevgilimin odasındasın. Sevgilimin odasında sevgilimin kazağını kokluyorsun. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Kendini ne zannediyorsun?
Aslında karşılaştığımız iyi oldu. Korkma ya. Ben senin gibi değilim. Bir şey yapmam. Aslında sana teşekkür etmek istiyordum. İyi ki beni kovdurdun biliyor musun? Sayende paranın köpeğe çevirdiği insanları bir kez daha tanımış oldum.
Şuna bak ya. Bir de benimle dalga geçiyor. Sen versene şu kazağı. Bırak. Ver dedim sana.
Bırak. Ne yapıyorsun? Bırak şunu.
Ver diyorum sana şu kazağı. Sen benim kim olduğumu sen daha öğrenemedin.
Bırak. Bırak git be.
Hemen bana bu kızın ne yaptığını açıklayacaksın Sinan. Burada ne işi var hemen açıklıyorsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bence bu üçlü çok güzel oldu, hiç bozmayalım.
Ya çekil, gitmek istiyorum ya. Gitmek istiyorum, çekil.
Oo, birileri gitmek istiyormuş. Az önce sevgilimin yatağında sevgilim kazağını koklarken hiç gitmek istemiyordun ama.
Vay. Vay vay vay, çok romantik. Bu arada kız arkadaşım zaten dün gece bu yatakta uyudu Nil.
Ne dedin sen Sinan?
İkiniz de hastasınız.
Hazan.
Hiçbir yere gidemezsin Sinan. Babana giderim. Babana her şeyi anlatırım. Bakalım o zaman kim yatağında uyumuş babana anlatırsın.
Yarın babamla anneme gideceğiz. Sen de gelsene abi.
Senin evimizde ne işin var?
Ve senden tek bir şey rica ediyorum. Nil yüzünden babanı bir daha böyle mahcup duruma düşürme.
Evinle de kardeşinle de bir işim yok.
Şuna bak ya. Hala odadaymış. Sabah da oradaydı çünkü orada uyandı.
Tamam uzatma.
Terbiyesiz. Havalara bak bir de. Seninle nasıl konuşuyor ya? Kesin Nil'e de sataşmıştır. Yok, kadının kızı her yerde.
Ya karışmayacaksın. Dünyamız o kadınlar etrafında dönmüyor. Umursamayacağız, yok sayacağız.
Sen yok saydığın için mi bu kadar sinirlisin?
Kahya mıyım neyim ben anlamadım. Kahvelerini bile ben taşıyorum, şunlara bak. Kız!
Aç kapıyı.
Hazan açma, ne açıyorsun sen şu kapıyı, ne açıyorsun acaba? Hazan! Hazan nereye gidiyorsun kızım? Hazan! Hazan kızım nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun?
Evime gidiyorum. Anladın mı? Evime gidiyorum.
Kız ne oldu bir anlat bana. Burada ne oldu bir anlat. Kim ne yaptı sana? Bir şey söyle. Hazan! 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 Gitti. Ne yaptılar sana Hazan? Ne yaptılar sana? Ne yaptılar?
Ya duvar gibi durma karşımda, bir şey söyle bana. Ya bu kız buraya nasıl girdi ya? Hiç bana burada kaldı numaraları yapma, inanmıyorum sana.
Hadi ya. Sen babamla tehdit etmiyor muydun biraz önce beni?
Bak beni bu şekilde yıldıramazsın. O ucubenin burada yattığına inandıramazsın beni.
İnsan işte. Neye inanmak isterse ona inanıyor değil mi?
Sinan! Delirtme beni ya, delirtme!
Üf, ama kulaklarım yandı bak, sıkılmaya başladım ben artık ha.
Bakalım şimdi eğlenecek misin? O kazak değil mi bu? O ucube kazak değil mi bu? O ucube almıştı. Böyle kokluyordu kazağını.
Nil, kes şunu diyorum.
Aşkım, aklımı okudun. O eski püskü kazak değil mi bu? Pamukçuk pamukçuk olmuş kazak değil mi bu?
Nil bırak diyorum. Ya bırak şunu. Nil bak kötü olacak diyorum.
Elin. Sinan elin. Sinan. Elin. Çok özür dilerim. Eski püskü bir kazak için özür dilerim.
Sen ne yaptın ya? Ne yaptın sen?
Ya eski püskü bir kazak işte ya!
Eski mis gibi kazak.
Gel.
Abi hiç bazı zaman değil, tutma beni yani.
Eline ne oldu senin?
Yok ya, önemli bir şey yok.
Yine ne serserilik peşindesin. Getir.
Abi gerek yok diyorum.
Baktır buna sonra. Hadi git şimdi nereye gidiyorsan.
Kız arkadaşım zaten dün gece bu yatakta uyudu Nil.
İncek var.
Haberi var mıydı ki? Ay yazık ayol kıza.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Olacağı buydu Hazan Hanım. Ev sahibinin canına tak etti sonunda. Kapının önüne koyuverdi sizi işte.
Ha, yok, Hazım'la konuşamadım ya. Ha, Ankara'da bol bol konuşuruz artık.
Ruh hastası, gerizekalı. Her seferinde aynı şeyi yapıyor ya.
Ben seni sonra arayayım mı?
Bıktım artık. Gerizekalı ya, gerizekalı. Ona ruh hastası diye diye ben ruh hastası oldum.
Yine sakinleştirici ilaçlara başladığına göre Sinan Efendi yaptı yapacağını, öyle mi?
Sen benimle uğraşacağına gidip 5. cici annemle ilgilensene baba.
Bak o serseriyle yaşadığın her krizden sonra bana bu saçma cici anne meselesini açma.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Cici anne diyor bir de. Şaka mısın baba sen ya?
Bak yarın Ankara'ya gidiyorum.
İyi, iyi yolculuklar sana.
Hazım da orada olacak. O yüzden bilmem gereken bir şey varsa benden saklama söyle. Söyle o herif ne yaptı yine? Söyle ki gideyim babasının yakasına yapışayım bu sefer.
Yok babacığım, nereden çıkarıyorsun ya? Sinan'la aramda bir şey olmadı. Ya bir mağazaya gitmiştim, bir çanta beğendim. Başkasına satmışlar. Bir sorun yok yani.
O herif seni delirtecek en sonunda. Sen de beni delirteceksin.
Hazım amca öpücükler. İhaleyi iyi olan kazansın. Bay bay babacığım. Şimdi değil. Ben ne zaman istersem o zaman çökeceksin boğazına.